Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta ve siyah Vosvos'umuz 24 saat boyunca her şey siyah videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün tam 24 saat boyunca giydiğimiz tüm kıyafetlerden, arabamızdan, yiyeceğimiz tüm yemeklerden ve tırnaklarımız, rujlarımıza kadar her şey siyah olacak. Tırnaklarımız ve rujumuz şu anda siyah değil, farkındayız ama bunları sizinle yapmak istediğim için şu anda tırnakçıya gidiyoruz ve tırnaklarımızı siyah yapacağız. O zaman hep beraber tırnakçıya gidelim.
Pretty on your arm once you cover up my bruises.
Kamerayla olmuyor. Telefonla çekebiliyorsanız.
Geçen hatırlıyorsanız her şey pembe videosunda Vosvos'ta Öykü üşüyorum dediği için bugün hazırlıklı geldik. Ceketimiz bile tabii siyah. Şekeri bitirdin mi? Ne çabuk. Saçlarımın haline bakar mısın? Öykü rüzgardan saklanmak için ceketin kafasına geçiriyor ya. Bir şeyler söyle, bir şeyler sevdin mi Vosvos'u?
Anne üzerine bak bunun.
Aa, çok güzelmiş.
Dondurma var. Sonra dondurma.
Evet, dondurma da yeriz. Siyah dondurma yiyelim mi?
Ama ben pink yemek istiyorum.
Bugün ama her şey siyah videosu çekiyoruz. Bak araban bile siyah. Her şey siyah, üstün siyah.
Anne ben pink yemek istiyorum. Ben siyah hiç sevmem.
Mehmet de bizi arkadan takip ediyor.
Merhabalar.
Pembe istiyorum ben.
Ya Öykü ya. Geldik. Öykü hadi gel. Tırnaklarımızı yaptıracağız. Önce ben ineyim, sonra seni indireyim. Gel bakalım. Biz şimdi tırnaklarımızı yaptırmaya geldik. Hemen tırnaklarımızı yaptırıp geliyoruz. Bizi bekleyin, tamam mı? Vosvos'tan ayrılacağım için üzülüyorum ya. Bugün tüm gün Vosvos'ta gezeceğiz. Öyküyle şimdi tırnaklarımız için renk seçeceğiz. Öykü gel. Seç bakalım. Ben o 50-50 yapıyorum genelde. Sen de yapabilirsin. Farkında mısınız? Öykü her renk istiyor. Yine gökkuşağı. Tamam. O zaman ben de siyah seçiyorum. Öykü'ye belki böyle bir izin verebiliriz bir tırnağına renkli sürmesine ama ben baştan aşağı siyah olacağım bugün. Şimdi geldik, ben tırnaklarımı siyah yaptırıyorum. Öykü yaptıracak mı bilmiyorum bu arada. Genelde tırnaklarını boyatmayı hiç sevmiyor ama inşallah kabul eder. Öykü tırnaklarını siyah yapalım mı? Ben seçeceğim diyor. Tamam, sen seç ama sürdüreceksin, tamam mı? Söz mü? Kabul etti. Ojelerimi sürdük, şimdi kurutacağız. Çok güzel oldu. Her şey siyah oldu bugün. Öykü de oje seçiyor arkada sanırım. Öykü ne renk seçtin? Öykü burada utancından yemin ediyorum hiç konuşmuyor. Ne renk seçtin söyle.
Mor seçmişti.
Tamam hadi git mor yap kendine.
Hadi gel mor yapmaya gidelim.
Arkadaşlar ne yazık ki Öykü konsepte uymuyor. Mor yapacakmış. Ama ben uydum bakın, simsiyah tırnaklarım.
Tırnaklarımı siyah yaptık ve benim için herkes bugün siyah giyinmiş. Konsepte uygun olarak. Ya çok güzel olacak bugün. Ve Öykü de siyah giyindi. Ama mor yapacağım deyip duruyor ya. Çok güzel olmamışlar mı? Bu arada Burcu ablanın yanına geldim. Onun Instagram'ını aşağıya etiketliyorum. Tırnak için gelmek isterseniz ona gelebilirsiniz. Tırnaklarımız bitti. Biz şimdi Öykü'yle beraber hamburger yemeye gidiyoruz. Teşekkür ederiz ablası.
Ben de istiyorum.
Tamam hadi gidelim. Öykü boğanın yanına geldi. İlla seveceğim seveceğim diyor ya. Öykü ne yapıyorsun o mey? O memişleri. Gel başını sev gel. Başını sev. Vosvos bizi alacak. Tekrar Vosvos'a bineceğiz ve Vosvos'la beraber yemek yemeye gideceğiz. Hem de siyah bir şeyler. Vosvos'umuz geldi bizi almaya. Şimdi böyle siyah hamburger yemeye gidiyoruz. Ben de geliyorum. Geç bakalım. Geç yanına geleceğim. Geç geç. Tırnaklarımızı yaptırdığımıza göre Öykü'yle tekrar Vosvos'umuza bindik ve ne yapıyoruz Öykü?
Şuna bak, adam uyuyor.
Ne gördün?
Adam yerde.
Ya gördünüz değil mi? Öykü bile ne kadar duyarlı ama siz böyle biz insanlar böyle gerçekten yerde yatan insanları gördüğümüzde yeteri kadar duyarlı davranamıyoruz.
Adam yerde ya. Ana adam yerde.
Öykü dönüşte dönüp ona yardım edelim, tamam mı? Soralım kalacak bir yerin var mı yok mu diye. Tamam mı bir tanem? Şimdi bu arabayı durduramayız. Kendi arabamızdayken oraya gidelim, olur mu? Tamam mı? İyi kalpli meleğim benim. Nereye gidiyoruz bebeğim biz? Hem belki hamburger yaptırır amcaya götürürüz, olur mu?
Doğduğuma da yayı.
Dondurma da alırız ama siyah.
Anne ben siyah istiyorum. Ben kahverengi siyah istemiyorum.
Neden böyle yapıyor ya?
Ben siyah istiyorum ya.
Saçlarım bozuldu. Bir şey söyleyeceğim, saçlarımın haline bakın lütfen. Öykü'ye hiçbir şey olmuyor. Ben de saçlarımı kazıtacağım bunun gibi. Şimdi hamburger yemeye gidiyoruz. Siyah hamburger. Değil mi Öykü? Geldik. Öykü gel. Kafeye geldik Öykü gel. Gel gel gel. Bakalım biz şimdi siyah hamburger ve başka siyah neler varsa hepsini yemeye gidiyoruz ve siyah bir şeyler içeceğiz. Bugün her şey siyah olacak. Geldik, hadi gidelim ve siyah hamburgerimizi yiyelim. Acıktın değil mi Öykü? Acıktın mı? Biz geldik. Şimdi bakalım neler var siyah. Hemen telefonumu çıkarayım. Kare kod okutuyormuşuz. Ya menü olsun. Bu kare kodları sevmiyorum ya. Biraz zor oluyor yani.
Profesyonel veya yani YouTube mu?
YouTube. Evet.
Kamerayla olmuyor. Telefonla çekebiliyorsanız çekebilirsiniz.
Ne olmayan ne?
Yani çekim.
İçeriği çekmiyorum ben. Direkt Gamze'de çekiyorum sadece.
Ha şey hani ürün falan da
Hamburgeri göstermemiz gerekiyor ama.
tamam, telefonla.
Ama daha önce çekenler var arkadaşlarımız buraya gelip.
Buraya gelip çekenlerin hepsi telefonla çekti.
Hani hamburgeri çekmemize sakınca var mı?
Yani şöyle hani yayın anlıyorum.
Sizin reklamınız olacak sonuçta.
Hamburgerlerimiz geldi. Ben dayanamadım, hemen yemeye başladım ya. Çok güzel görünüyor. Bir şey söyleyeceğim. Siyah hamburgerin güzel olabileceğini gerçekten hiç düşünmezdim ama aşırı lezzetli. Tadına bakmak ister misin? Ben patates yiyeceğim diyor. Yani siyah hamburger yaptırdık kendine, bakar mısınız? Ben patates yiyeceğim diyor sadece. Bu arada ne yazık ki mekanda çekim yaptırmıyorlar ve çok saçma bir şekilde kamerayla değil de telefonla izin veriyorlar. Şu an telefonla çekiyorum, o yüzden sesim burada az geliyor olabilir. Aşırı saçma değil mi? Gerçekten yani. Telefonla çekiyoruz şu an, aynı şey. Neymiş? Kamera yasakmış. Gerçekten çok saçma bir kural. Buradan çıkınca burayı şikayet edeceğim gıcık müşteri olarak. Bir tane, bir tane. Sanki çok büyük yiyecekmiş gibi ağzını kocaman açtı ve hiç yemedi. Bir tane yer misin? Yeme Öykü ya, ben yiyeceğim. Yemeklerimizi yedik. Şimdi buradan balon almaya gidiyoruz. Simsiyah balonlar alacağız.
Gel gel.
Efendim?
Bunları yemek.
Tamam, yiyebilirsin. Sen yiyebilirsin. Ben doydum dedim. Öykü doydu demedim zaten. Siyah balonlar alacağız. Uçan balonlar. Onlarla bir günümüzü geçireceğiz ve o balonlarla beraber gezeceğiz. Balonlarımız geliyor. Öykü, balonlarımız var. Kullanacaksınız. Bir balon mu?
Kocaman.
Kocaman bir balon.
Ama
Bakın bakın. Aa, çok güzel.
içinde ne var ya?
İçinde de bir balon var. Onlar yeni doğan bebekler için. Sen yeni doğduğunda da ben çok güzel şeyler yaptırmıştım, biliyor musun?
Anne bundan da istersen.
İstersen alırız ama o siyah değil. Bugün konseptimiz siyah ya. Gel siyah şeyler alalım. Siyah bir şey görürsen alabiliriz, tamam mı? Bak bakalım siyah bir şey beğenecek misin?
Anne bardak ya kutuyu.
Maşa, koca ayı.
Bunu bundan da yiyelim anne.
Bundan da alalım ama o siyah değil. Siyah peçete almalıyız.
Bu ne ya?
Bir de peçeteyi ne yapacaksın gerçekten? Evet, bence de almayalım. Ben de beğenmedim. Bugün tüm gün bunlarla gezeceğiz. Bir şey söyleyeceğim. İnşallah biz balon satıyoruz sanmazlar. Gelip soruyorlarmış ne kadar abla balonun tanesi diye. Şimdi bu balonlarla gidelim, siyah bir şeyler yiyelim, içelim ve gezelim. Tüm gün bunlarla sokaklarda dolaşalım hadi.
Balonlarımızı aldık. Şimdi Öykü nereye gidiyoruz?
Telefon
Oraya söyle. Ne almaya?
Telefon almaya.
Telefon değil, telefon kılıfı almaya. Keşke bana 14 Pro Max alabilsen ama alamazsın tabii. Gel. Balonlarla geziyoruz. İnsanlar beni baloncu sanarsa. Öykü bay bay. Bay bay. Ona çevirsene ne yapıyor? Şimdi siyah bir telefon kılıfı alalım çünkü telefonumun kılıfı siyah değil. Soralım mı önce?
Bakın gökkuşağı var.
İlk gözümüze hangisi çarptı?
Gökkuşağı var.
Siyah ve böyle tutacaklı mı alayım sizce?
Evet, kesinlikle.
Yoksa sade siyah mı alayım?
Bence ilk gösterdiğin çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman bunu alalım. Hadi gel. Bakar mısınız telefonun arkasında neler var? Şeffafken görünüyordu. Şimdi görünmeyecek. İyi oldu. Bundan sonra bu telefon kılıfıyla gezeceğim. Hadi gidelim. Başka bir renk challenge yapana kadar tabii.
Neden bu başka bir renk dondurma yiyor?
Öykü ben balonlarla gidiyorum. Bay bay, balonlar benim. Ne oldu? Ne oldu? Al sen tut. Al.
Ama benim böyle abla.
Bunu bana ver. Bunu bana ver, sen tut gel. Hadi. Gidiyorum işte Öykü. Gidiyorum. Bir şey söyleyeceğim. İnsanlar beni balon satıyorum sanmıyordur değil mi? Sen dinlenebilirsin. Bay bay.
Burada dinleneyim uyuyor ya.
Hayır, sen o renk dondurma aldığın için elendin. Ben şimdi tek başıma siyah dondurma yemeye gidiyorum canım. Sen elendin. Bay bay. İşte seni eledik işte. Öykü hep oyun bozanlık yapmıyor ama bebek olduğu için bir şey demiyorum ama.
Ben.
Sen kazanmadın, elendin diyorum sana. Bir şey söyleyeceğim. Karşıdaki baloncuda benden daha çok balon var. Bakın. Neden? Benim niye o kadar balonum yok? Benim sadece 7 tane balonum vardı. Biri patladı, 6 tane kaldı. Of ya.
Bana bak kedicik. Hadi git hoppa hoppa yapma. Buradan işte. Çok güzel ya. Hoppa ben yürü yürü yürü. Tamam mı? Yürü hadi yürü. Ya hadi yürü dedim sana. Tamam dedim. Hadi gel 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 buraya hadi tamam mı? Hadi hadi.
Şimdi Magnon yerine geldik. Burada kendi istediğimiz gibi dondurma yapabiliyoruz. Siyah dondurma yapabileceğim. Hadi gelin. Öykü ne yapıyorsun? Şuna bakar mısınız? Kocaman dondurma. Hadi gel sana bunun siyahından yaptıralım.
Şimdi geldik ve burada kendi dondurmamı kendim yapacağım. Nasıl istiyorsanız sosundan tutun içeriğine kadar her şeyi siz kendiniz belirliyorsunuz. Tabii ki siyah olan tüm her şeyi almaya çalışacağım. Renkli bir şey yok çünkü. Şimdi en siyah olan ne varsa o olacak. Bir terli yapalım içine. En siyahları kakaoluydu. Bir terli yaptıracağım içimde. Ay çok güzel olacak. Bir terli hiç yememiştim. Öyküye bakar mısınız? Çok güzel giymiş ve elinde balonlarla, yemin ediyorum bugün herkes ona baktı, onu konuştu. Şaka gibi ya. Gördüğünüz gibi simsiyah bir çikolata. Hadi gidip tadına bakalım. Nerede oturalım? Oturacak yer var mı? Sen kahverengi sevmeyebilirsin ama bugün her şey siyah olmak zorunda canım.
Ben bunu yemem, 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 yemem.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten sana almadım çünkü sen diskalifiye oldun. <laughs> Söyleyemedim ya.
Anne bana baksana renkteki.
Merhaba.
Baksana.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. YouTube videosu çekiyoruz. El sallamak ister misin?
Onu çok takip ediyorum. Çok tatlısın Gamze abla.
Gerçekten teşekkür ederim. Öykü abla seni çok seviyormuş belki.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii ki çekelim. Gel. Görüşürüz. Öpüyorum seni. Bay bay. Rica ederim. Çok güzelmiş bu arada. Ama içi beyaz. Ben içi de siyah olsun demiştim. Yok muydu acaba? Ya da anlamadılar mı? Bir şey söyleyeyim mi? Acı. Öykü tadına bakmak ister misin? Bugün her şey siyah olacak dedim ya. Böyle içiniz kararmıştır eminim. Ama bence siyah güzel bir renk. O kadar da kötü bir renk değil. Kötü mü duruyor şu anda? Gayet de tarz duruyor yani. Bence pembeden daha güzel bir renk. Bir saattir sıra bekledim zaten sırf bu dondurmayı alabilmek için, biliyor musunuz? Öykü tam bir gün boyunca her şeyi siyah yaptık. Siyah bir gün getirdik. Ne düşünüyorsun?
Sürpriz.
Ne sürpriz? Bir sürpriz bekliyor şu anda benden. Hep böyle çağırdığımda çünkü sürpriz yapıyorum. Bu arada bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Elimden geldiğince siyah olan her şeyi yemeye, tatmaya çalıştım. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay. Bugün mutlu musun?
Evet.
Oley, bir sürü balonlarla gezeceğiz biz hala. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bu arada tam bitirmiştim ama yanıma çok tatlı bir takipçim geldi. O yüzden size selam vermek istiyor. Adın ne?
Eda Nur.
Eda'yı buradan kocaman öpüyorum. Size sevgilerini gönderiyor. Eda, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bir gün boyunca siyah. Lütfen abone olun.